Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu sıralar kanalımda aktif olursanız sevinirim. Arkadaşlar, sizler için Kara Sevda'nın başrol oyuncuları Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'ten yeni fotoğrafları, şoplu fotoğrafları sizler için videoda özenle düzenledim. Neslihan ve Burak sevenleri umarım bu videoyu beğenirler. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.